Of çocuklar, benim çok küçük bir dondurmam var. Bende ise orta boy. Vay be. Ya ben şanslıyım. Bende böyle mükemmel dondurmam var ama Sophie başlıyor. Tamamdır, hazırım. Tadına bakmak için sabırsızlıkla bekliyorum. Ay, dondurmam erimiş ama. Kahretsin. Tamam, en iyisi budur. En lezzetlisi ama hiç doymadım. Tamamdır Mali, şimdi sen. Of tamam, nasıl yesem acaba bu dondurmayı? Ah, biliyorum. Böyle atacağım ve yakalamaya çalışacağım. Bahsi gelelim ki işe yarayacak. Hayır, hayır. Ay. Hmm, yakaladım yani. <laughs> Çok komiksin. Burnun çok komik. Kendini görmelisin. Gerçekten havalı değil. Aynı zamanda çok lezzetli. Buraya gel tatlım. Şimdi ben yiyebilir miyim? Tabii ki. Tamam, hadi bakalım. Vay canına, bu mega lezzetli. Ben bayılırım vanilya dondurmasına. Bu porsiyon sonsuza kadar yetecek bana. Şaka yapıyorum. Tabii ki beş dakika sonra bitecek. İşte bu, her şey çok iyi ama biraz soğuk oldu. Quentin, sana yardım edeyim mi? Her şey yolunda. Sadece son dilim kaldı. Size söylüyorum, yardım edin. Tamamdır arkadaşım, ne yapacağımızı biliyoruz. Hadi bakalım. Oo evet. Teşekkürler kızlar. Devam edelim. Hayır, yeter bu kadar. Yaşasın. Yüz tane lezzetli şey kaldık. Ama bende çok az. Ben de yine orta boy. Vay canına. Ben çok şanslıyım. Kızlar, ilk önce ben başlayacağım. Burada sadece bir yudumluk var ama yine de lezzetli olmalı. Oh anneciğim, boğuluyorum, kurtarın. Of. Ah, iyi ki oldum, kurtardım. Ha, bu ne böyle? Bunlar yan etkiler mi? Yeter bu kadar. Mali, şimdi sen. Yaşasın. Onu iyice sallayalım ve tadına bakalım. Vay canına. Aman tanrım, delireceğim. Duramıyorum resmen. Aa, tamamdır, bu inanılmazdı. Çocuklar, ben bitirdim. Aa, bu ne böyle elime? Aa, bunu görüyor musunuz? Aman tanrım. Oo, kötü oldum. Ne, neler oluyor? Aa, hayır, ikincisi de öyle oldu. Anneciğim, durdurun bunu. Korkuyorum. Ben kime dönüşüyorum? Sanırım kendime geldim. Aa, çocuklar, ben tadına bakabilir miyim? Ah, tamamdır, nihayet. Bu milkshake çok lezzetli. Dur Sophie, yapma. Daha neler? İnanmıyorum ve korkmuyorum. Baksanıza, cildim normal. Aa, biliyorum. Bunu böyle çıkarmalıyım ve bardaktan içmeliyim. Böylesi çok daha lezzetli ve çok daha hızlı olacak. Aa, evet, bayıldım.
Hmm, bu kokteyl çok tatlı. Bayıldım. Harika. İçtiğim en lezzetli içecek. İşte bu kadar. Tamamdır. Peçetem nerede? Hazır. E, ne oldu? Siz korkuyordunuz korkaklar. Aa, anneciğim. Oh hayır. Aman tanrım. Sophie neredesin? Oh yerde baksana. Ah, bunu beklemiyordum ama iyiyim. Vay canına, korkuttun bizi. Oh hayır. Kocaman toxic waste. Oh, çok şanslısınız. Başla. Tamam, sorun değil. Böyle küçük bir porsiyondan bana bir şey olmaz. İnanın bana bir tane küçücük şeker bir şey yapmaz. Oh, sanırım boşuna oh, söyledim öyle. Dilime ne oldu? İlk daha gittiğinde bu Quentin. Bize gülmemeliydin. Tamam, benim şekerim nerede? <laughs> Vay canına, çok daha büyük. Tamam, ben güçlü olmalıyım. Aa, sadece ağzıma girmiyor. Aa, biliyorum, benim bir blenderım var. Şimdi iyice parçalayacak bu şekeri ve sonra onu içebilirim. Meyve suyu gibi. Çok güzel düşündüm değil mi? Evet biliyorum, bu dahice bir şey. Böyle bir an için önemli, çok böyle havalı bardağım var. Mükemmel görünecek. Hmm, tamam, baksanıza. Aa, sorun ne? Aa, bu duman nereden geliyor? Açıkçası bu beni biraz korkutuyor. Tüylerim diken diken oldu. Pekala, bu riski alıp neyin yaradığını görmeliyiz. Ay, ne kadar ekşi. Ah, hayır, kramplar girdi bedenime, kabus, yardım edin. Çok ekşi. Ah, tamam, geçti mi? Vay canına, Tanrı'ya şükür. Gülmeyin Mali, şimdi sen. Tamamdır Mali, başla. Ay hayır, tamam Mali, kendini topla. Çocuklar başardıysa sen de yapabilirsin. İyi ki özel eldivenlerim var. Tamamdır, başlıyorum. Ham. Hey, şekeri ısıramıyorum. Diğer taraftan da. Tamam, böyle durum için çekicim var. Şimdi onu paramparça edeceğim. Tamamdır. Neden korkuyorsunuz çocuklar? Bitirdim her şeyi. Bu çok kolaydı. Tamam, böyle küçük parçaları kolayca yiyebilirim. Bence bu hiç de korkunç değil. Mali, belki daha yavaş yemelisin. Daha neler? Şekerler hiç de ekşi e, de değil. Hayır, olamaz. Kurtarın. Dikkat! Kimse kıpırdamasın. Burası yüksek tehlike bölgesi.
Meslektaşım, nesneyi tarayın. Aa, neden beni tarıyorsunuz? Her şey temiz, tehlike geçti. Bu da size yardımcı olacaktır. Hoşça kalın. O neydi? What? Pekala, küçücük şekerlerim var. Aynen öyle, ben de çok daha iyi. Ne? Dirseklerini ısır Quentin. En büyük porsiyon bende. Baksanıza. Ben başlayacağım ama bu çıtır çıtır çubuklara bayılırım. Çilekli çikolata içinde mükemmel. Quentin, şimdi sen. O tamamdır. Ben bu çubukların hiç tadına bakmamıştım ama hep istiyordum. Herkes onların lezzetli olduğunu söylüyor. Biriyle başlayacağım. Tadına iyice bakalım. Hmm, fena değil ama yine yemeliyiz. Hmm, biliyorum. Çok lezzetli ve harika bir fikrim var. Daha lezzetli yapacağım. Üzerine marshmallowları takacağım. Ve sonra onları kızartacağım. Ah, işte böyle çok havalı olacak. Marshmallow eriyecek ve böyle akacak. Hmm, çilekli çikolata gibi. Hmm, bu harika bir şey. İnanılmaz. Hey, nereye? Aa, tamam, ağzıma gel. Harika. Hadi Sophie. Ah, sonunda, teşekkürler. Çok açım. Hmm, bakalım burada ne var? Vay canına. Ne kadar şanslıyım. Çilekli çikolata en sevdiğim. Hepsini bir anda yemeye hazırım. Harika. Bu leziz bir şey. Hmm, sanki sana yardım etmeliyiz. Yardım mı? Aman tanrım, çok ilginç, havalı bir şey. Ha, bir sürü burada çubuk var. Al bakalım Quentin bir tane daha. Ha, evet, bu çok havalıydı. Yemek hadi. Bize ne verdiler? Noodle mı? Havalı. Ama bana en ucuzunu vermişler. Diğerlerinde ne var? Vay be. Bende altın bardakta altın noodle var. İşte bunu anlıyorum. Ha, hiç de bile elimde elmas bardağında elmas noodle'ı var. Görünüşe göre sade yemeğimi yemeliyim. Şimdi bu çubukları alacağım ve yiyeceğim. Aslında çubuk yerine kalemlerim var. Ve bu ne kadar sert ya. Onu böyle yiyemem. Berbat.
Of ya, taştan yapılmış sanki. Tamam, tadına bakacağım. Ay, dişlerim, zavallı dişlerim. <laughs> Mahalle şu zavallı dişsiz kıza bak. Ya kahretsin, ben neden bu kadar şanssızım? Noodle çok sert ve tatsız. Aa, hayır, gözyaşlarım sayesinde noodle pişirdim. İnanılmaz bir şey. Hmm, aslında çok lezzetliymiş. Ama benim dişlerim zaten yok. Aha, bir fikrim var. Geçen yılki sakızım masada kalmış. Şimdi onun sayesinde dişimi değiştireceğim. İşte bu kadar başardım. Ah, sonunda altın noodle'ımın tadını çıkarabilirim. Çok acıktım. Ay, ne kadar sertmiş. Durun bir dakika, bu noodle değilmiş. Bu gerçek altın zincirleri. Vay be. Şimdi üzerime takacağım ve hepsini göreceksiniz. Aa, baksanıza nasıl da güzel. Ah, bunu da geçen dergilerde görmüştüm. Ay, aslında biraz ağırlar artık. Ah, duramıyorum artık, yardım edin. Ah, korkma, şimdi onları çıkaracağız. Of kızlar, teşekkürler. Çok daha iyi oldum. Pekala, fakirler benimle kıyaslanamaz. Şimdi elmaslı noodle'ımı yiyeceğim. Hmm, mega ultra zenginlik kokuyor. En sevdiğim koku. Hmm, yani bu bir elmas gerçekmiş. Şimdi deneyeceğim. Aa, bu kocaman mücevherler bana çok yakışıyor. Ve işte yüzük. Hatta bir kolye ve bir bilezik bile var. Peki bu ne, taş mı? Milyara benziyor. Kesinlikle bana uygun. Ne kadar güzel parlıyor. Vay be, bu parlak ışık beni çağırıyor. Hadi bana bir tanesini versene. Bana da kolyeyi. Durma Ali, nereye? Başka bir yemek başyapıtı hazır. Hanımefendi, ne yapıyorsunuz? Elmaslara ihtiyacım var. Almayacaksınız benim mücevherlerimizi, yakalayın. Alın, bu daha iyi olur. Aa, bu da senin için zavallı Jess. Hiçbir şey onlara işe yaramıyor. Aa, süslemeleri bize ver. Harika. Şimdi her şeyi çabucak boyayacağım. Hey, merdivenime kim dokundu? Aa, hayır. Milyar avroluk elbisem mahvoldu. Elmas istiyorum. Hey, mücevherlerime ne oldu? Hiçbir zaman bu kadar kötü görünmemiştim. Of ya. Tamamdır, devam edelim.
Vay canına, ne büyük bir lollipop kutusu. İçinde ne var acaba? Bende lollipop'tan küçücük bir silah var. Hoş görünüyor. Bu da ne böyle? Bu eski lollipop mu? Böyle bir şeyi hizmetçilerim bile yemez. Pekala. Hemen bunu temizle ve eski haline getir. Tamamdır hanımefendi. İlk önce bitirdim. Şimdi güçlü temizlik yapılarım ve lollipopu mikroskop altında bakalım. Hadi mikroplar neredesiniz? Ah işte burada görüyorum. Sizden acilen kurtulmamız gerekiyor. İyi ki mükemmel bir çarem var. Şimdi kullanacağım ve hazır. Mükemmel. Yeni gibi. Of, uzun süre geçti. Ne kadar bekleyebilirim? Aa, aslında hiç de fena değil. Teşekkürler. Sana ödülünü yazacağım. Aa, harika. İşte benim lollipopum. Ne kadar lezzetli. Ha? Ve yine kapandı ve gitti. Hey, dışarı çık. Hadi sana bitirmedim ama aptal oyuncak. Tamam, beni kızdırdın. Artık oynamak iste. Aa, hayır çalıştı. Gel buraya canım. Tamamdır. Şimdi bir sürü lollipopumu açmalıyım. Vay canına, bu kilit neden açılmıyor? Anahtarı gördünüz mü? Aa, işte burada. Altın bir anahtar. Aa, nereye kayboldu? Aman tanrım. Yine de her şeyi açtı kendisi. Tamamdır. Kilidi çıkardık ve açıyoruz sandığı. Vay canına, ne kadar ilginç bir şey. Hmm, çok lezzetli. Vay canına, sihirli mi? Kilit daha lezzetli hale geldi. Tadına bakalım. Hmm. Jess arkadaşım, belki telefonumu da şekere dönüştürürsün. Ne? Senin yeni iPhone'unu mu? Tamamdır. Vay canına, telefonum gerçekten şeker oldu. Ah, çok lezzetli, en sevdiğim elma tadında. Ben de bir şeyler istiyorum. Jess, belki benim yüzüğümü de lollipop şekline getirebilirsin. Tamamdır. Vay canına, bir şeyler yanlış yaptın. Elimi döndürdün lollipopa. Hadi yerine getir onu. Hadi ama çalış artık. Olamaz aptal şey. Ah, elim yine de güzel oldu. Oley. Ah, kilit de öyle. Telefon da artık lollipop değil. Bir şey mi dediniz? Ha, hiçbir şey duymuyorum. <laughs> Evet aynen, telefonunu yalıyorsun.
Ay, bu da ne böyle iğrenç bir şey. Bu gerçekten hamur mu? Ee, garip. Neden ona ihtiyacım var ki? Bende gümüş waffle'lar var. Harika görünüyor. Sonunda her şey kendi yerinde. Yine çok zengin bir şeye sahibim. Tamamdır, anlaşılmaz hamurumla başlayacağım. Ay, iğrenç bir şey. Tamam, o zaman içinden bir şef çıkıyor. Onu uyandıracağım ve kendime popetlerden waffle yapacağım. Harika fikir. Şimdi hamuru dökeceğim bu kalıpların içine. Harika bir fikir. Sadece onu pişirmek kaldı ve biraz ateşte yapalım bunu. Bunu böyle dikkatlice yapmalısınız çünkü kendinizi yakabilirsiniz. Lezzetli kokuyor. Hmm, bakalım ne oldu? Vay canına, inanılmaz derecede lezzetli. Gerçek bir waffle. Ah, müthiş bir şey. Ah, sade hamurdan çok daha iyi. Harika. Vay canına, hiç de görgü kurallarını bilmiyor. Neyse, şimdi ben mükemmel waffle'larımı yiyeceğim. Bıçağı kullanacağım. Vay canına, işte bu düşündüğümden daha lezzetli. Ben çatalı bıçağı bırakacağım. Ben hepsini bir kere de yemek istiyorum. Aa, neden bana bu kadar bakıyorsunuz? Yani bu tadı kendimi kontrol edemeyecek kadar çok seviyorum. Yani hiçbir şey söylemeyeceğim. Neyse bakalım. Vay canına, nasıl da parlıyor. Aa, kapat şunu, şimdi kör olacağım. Ah, gözlükler takmanızı öneririm. Aa, aynen böylesi çok daha iyi. Bu ışık benim için bile fazla. Tamamdır. İşte bunu görüyorum. Gözlüklerimi taktım ve işte bu pırlantaları görüyorum. Waffle'larım eşsiz bir tada sahip. Ee, tamam neyse geçti sanki bu parıltı. Jess, gözlükleri çıkar artık. Ah, bu hayatımın en güzel waffle'ıydı. Baksanıza nasıl da parlıyor şimdi dişlerim. Kelimenin tam anlamıyla tüm gezegeni aydınlatıyorum. Sanırım bir tabağa çarpmış olabilirim. Üzgünüm. Vay canına, bu bir altın sulama kabı ve kemik mi? Peki onlardan ne yapacağım? Bende ne var? Elma ve renkli krema mı? Eğlenceli. Bu ne? Çürümüş elma mı? Bunu bana kim verebilir? Bunu köpeğe verebilirsiniz. Ah, kim yardım edeceğini biliyorum. Doktor, sana ihtiyacım var. Ah, tamamdır. Bunu hemen kurtarın. Ah, hasta çok zor ama bunu başarabilirim. Dünyadaki en iyi doktorum. Şimdi eldivenleri giyelim. Hastayı hazırlayalım. Tamamdır. Şimdi kesmemiz gerekecek bu kısmı. Hmm, dikkatlice kesiyoruz. İçinde kesinlikle birileri var. Tümörü kesiyoruz.
Tamamdır, çıkardım. İşte bu. Size söylemiştim. Yerine koyduk implantı ve dikiyoruz. Hazır. Afiyet olsun. Hasta sağlıklı şimdi. Ben gidiyorum. Ah tamamdır. Şimdi fakirler için elmayı deneyeceğim. Hı, çok da fena değil. Ah, bu yeşil kremayı denemek istiyorum. Hmm. Vay be, bu çikolatadan yapılmış. İnanılmaz. Şimdi bir şişin üzerine elmayı dikeceğim ve tüm kremanın içine daldıracağım. Hepsini bir kere de denemek istiyorum. Ah, ne kadar iştah açıcı görünüyor. İşte bu. Gökkuşağı elma aldım. Aa, baksanıza bu delicesine lezzetli. Vay canına, dilim bile rengarenk oldu. Çok eğlenceliydi. Bende ise altın bir tohum var. Aa, ama çok sert. Onu ısıramıyorum. Benimle dalga mı geçiyorsunuz zengin pislikler? Tamam, şimdi kovaya bir tohum ekeceğim ve altın sulama kabından biraz su dökeceğim ve bir mucize bekleyeceğim. Vay canına, uzun süre beklemek zorunda kalmadım. Bu ne böyle? Bir sürü elma ağacım mı var? Delirebilirim. Tamam, yukarısında lezzetli bir şeyler görüyorum. Oraya çıkacağım. Oo, komşunun ağaçlarına sık sık tırmanıyordum çocukken ama şimdi çok uzun bir ağaç var. Ah, işte burada bu elma. Ah, hayır düşüyorum. Ay. Oh, ne kadar toz var. Ama kendime altın bir elma aldım. Zafer.
Wow.
Şimdi tadına bakacağız. Aa, bu çok sertmiş anneciğim. Dişlerim. Bıktım bu altın yemekten.